Evet Mehmet, öncelikle karşılaşmayı değerlendirmeni isteyeceğiz senden.
Ya şimdi maça çok iyi başladık oyun olarak. Ee, golü bulduk. Golün arkasında üç dört tane net pozisyonlar kaçırdık. Ama e, futbolda acı bir gerçek var. Hiçbir zaman oyunu bırakmamamız lazım ne olursa olsun. Çünkü rakip e, özellikle iç sahada Bursaspor'un seyircisinin önünde gerçekten e, daha konsantre oynuyor. İkinci yarı biraz böyle oyunu nasıl diyeyim yani large demeyeyim de futbolda olan bir şey var. Yani oyun olarak düşmedik aslında da e, ciddiyetini bıraktık diyeyim bir an. Çok kötü bir gol yedik kalemizde. Ama e, son dakikada olsa bana nasip oldu bugün. Ama bütün takım arkadaşlarım, en başta başkanımız sonra hocamız, hepimiz bir şeye inanıyoruz yani. Bu takım Allah'ın izniyle şampiyon olacak. Bugün bana nasip oldu gol atmak. Ee, benim işim aslında savunma yapmak. Ama olabilir böyle şeyler arada. Dediğim gibi biz ne kadar fark açabilirsek açmaya çalışacağız. Sonrasında yani matematiksel olarak şampiyon olmadan hiçbir maçın hiçbir saniyesini asla ciddiyetsiz oynayamayız. Çünkü futbolda gördük yani biraz önce de acı bir gerçek var. Ciddiyetsiz olduğun her an faturayı kesiyorlar yani.
Evet, golünü çok kısa geçmeyelim. İstersen biraz o anı anlat bize.
Ya şimdi bugün aslında iki defa gole çok yaklaştım. İlk yarıda bir tane direkten döndü. İkinci yarıda bir tane gol pozisyonu offside oldu. Sonra zaten top Hamza'nın ayağındayken Hamza'ya içeride de söyledim şakayla karışık. Topu sana, bana atmasa öldürürdüm seni herhalde orada dedim. Topu attı. Dediğim gibi iyi, düzgün de bir vuruş yaptım. Nasibimde de varmış, gol oldu. Bugün de üç puan aldık. Dediğim gibi çok şükür elhamdülillah yani.
Evet, en yakın rakiple artık dokuz puan fark var. Bu takımda e, bir rehavete mi sebep oluyor sence yoksa daha çok motive mi ediyor?
Yok zaten bizim öyle rehavete girecek bir pozisyonumuz yok. Gerçekten takımda çok tecrübeli oyuncular var. Rehavet diye bir şey yok. Ee, en yakın maça çarşamba günü Van maçına hazırlanacağız yarından itibaren. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Asla rehavet yok yani. Çünkü rehavete giremezsin. Allah razı olsun bugün gelen seyircimizden maçın birinci dakikasından doksanıncı dakikasına kadar bizi sonuna kadar desteklediler. Onlar zaten bizi rehavete girmemize izin vermezler Allah'ın izniyle. Onlar her zaman arkamızda olsunlar. Biz de kupayı inşallah bu şehre getireceğiz Rabbimin izniyle.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.